Belediye Başkanımız e, Mehmet Sekmen Bey'in e, basın toplantısı başlamıştır. Mikrofonu kendisine arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli gerek yerel gerekse ulusal basın mensubu arkadaşlarım, önce basın toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak sonbahar ve kışa girerken dünyanın geldiği bu noktada belediye olarak bazı uygulamaları başlatmış bulunuyoruz. Bu konuda sizleri yakinen haberdar etmek istiyorum. Onun için bu noktada ulaşımda öğrenci fiyatlarımız dört lirayken bir Eylül'de, yani yarın sabahtan itibaren iki buçuk T L'ye indirdik. Meclis kararımızı aldık, indirdik. İkincisi, tam bilet altı liraydı. altı lirayı da beş liraya indirdik. bir liradan fedakarlık yaptık. Yalnız malumunuz bedava taşınan vatandaşlarımız var. altmış beş yaş ve üstü, bir de yüzde kırk engelli ve üstü vatandaşlarımız. Bu konuda biz bundan iki yıl evvel takriben bir uygulama başlatmıştık. Dedik ki bedava taşınmasın. Bu insanlarımız bir lira yirmi beş kuruş verelim. Biliyorsunuz sistem elektronik olduğu için kaç tane bedava binen vatandaşımız varsa sistemde gözüküyor. Orada bunun bedelini verelim. Bu fiyatı da arkadaşlar tabii yine zaman zaman bu gerek engelli vatandaşlarımıza gerek yaşlı vatandaşlarımıza hürmetsizlik ve saygısızlık yapıldığını şikayetlerden anlıyoruz. Bunun için de engelli ve yaşlı bilet fiyatlarını da belediyemizin vereceği fiyata dört liraya çıkarttık. Yani artık Erzurum'da bedava binen diye bir mefhum yok ve olmayacak. Belediye bütçemizden karşılayacağız. Bunu nasıl yaptık? Biraz evvel indirim yaptık ya, bedava taşıyorlardı ve bunu böylece sübvanse ettik. Ve bu kimin lehine oldu? altmış beş yaş grubumuzun lehine oldu ve engelli kardeşlerimizin lehine oldu. Artık kimse onlara almamazlık yapamayacak. Ne kadar almazsa dört liradan vazgeçmiş olacak. Zaten biz yakaladığımız zaman da veya şikayetleri bize ulaştığı zaman da gerekli araştırmayı yapıp gerekli cezayı veriyorduk. O ay hak almıyordu, alamıyordu bizden. Aynı uygulamayı yine devam ettireceğiz. Ama bundan sonra böyle bir hadisenin yaşanacağını tahmin etmiyorum. Biz de şikayetçiyiz. İlgili firmayla mahkemelik olduk. Şu anda dava açtık. Davamız yürüyor.
Bu yılın sonunda da arkadaşlar bu yapılan sözleşme bitiyor. Ben şu anda ihaleye çıktım. Belediyemizin bir şirketi bu işi yürütecek. Açıkça söyleyeyim. E, ve sistemi de yenileyeceğim. Yani kullanılan sistem çok eski bir sistem. Sistem yenilenecek.
Dünyanın en son teknolojisini getireceğiz.
Muhtelif yerlerde, muhtelif yerlerde daha çok bu e, bizim e, büfeler var. Oralara da izin vermek suretiyle, karlarını da artırmak suretiyle buralarda bunları sattıracağız. Aynı kartta da birçok işlemi de yapar hale geleceğiz. Şu anda ihaleye çıktık, bilginiz olsun ve ilgili firmayla irtibatı kesiyoruz ama mahkememiz devam ediyor.
Süreç başladı. Devam ediyor.
Çünkü yapması gereken bazı şeyleri maalesef yapmadı. O da işte zarar ediyorum, şey diyorum, işte baştan düşünseydin dedik kendisine. Ama bundan sonra belediyemizin kendi bir şirketi bu işi arkadaşlar yürütecek. Evet.
Başkanım.